Evet arkadaşlar, size bugün tanıtacağımız aracımız Renault Clio bir sıfır Joy paket X-TRONİC. Aracımız otomatik, beyaz renkte. Şu anda arka tarafı görüyorsunuz. Aracımız Joy paket olduğu için araçta çelik jant yok. Arkadaşlar aracımızın bagajı bu şekilde. Hatchback bir araç olmasına rağmen bagajını ben iyi buldum. Yedek lastik yok her zamanki gibi. Artık biliyorsunuz firmalar yedek lastik opsiyonel olarak sunuyor boş paketlerde. Arkadaşlar arka diz ve baş mesafesi maalesef gördüğünüz gibi benim boyum bir doksan üç, tavana sıfır. Joy pakette arka cam açma manuel arkadaşlar. Evet arkadaşlar, aracımızın içine geçtik. Teybimiz bu şekilde, geri görüş kamerası yok. El frenimiz. Torpido gözümüz. Kapı içi gözleri, önler bu şekilde. Ayna ayarı. Evet, arka arka cam açma otomatik değil arkadaşlar. Gördüğünüz gibi manuel elle açılıyor.
Evet arkadaşlar, sürüş testine geçiyoruz. Aracımızı çalıştırıyorum. Evet, aracın en beğendiğim yanı arkadaşlar, araç sessiz. Motorumuz da gayet performanslı, bir sıfır doksan beygir. Yine bu araca multimedya ekranı koymuşlar arkadaşlar. Biz iki bin yirmi bir model Taliant bir sıfır Joy paket aldık. Onda ekran da yok. Yani tamamen sürüş ekranından radyoyu ayarlıyorsunuz. Arkadaşlar süspansiyon oldukça sert. Aracın en hoşuma giden yanı motorunun sessiz olması arkadaşlar. Şu anda aracımız çalışıyor ve ben inanın motor sesini hiç duymuyorum. Birazdan bir sıfır yüz testi yapacağım. Evet, malum hız kesiciler. Şehrimizin dört bir tarafında hız kesiciler. Adım atsanız bir hız kesiciye denk geliyorsunuz. Allah'tan bu otomatik araçlar var da yani her dur kalkta vites büyütüp küçültmüyorsunuz.
Aracımızın ortalama yakıt tüketimi dokuz nokta dokuz gözüküyor ama araç sürekli şehir içinde kullanıldığı için muhtemelen ortalama yakıt tüketimi yüksek arkadaşlar. on litre demek bir lira demek. Bence bunu dikkate almayalım. Yani sekiz, yedi buçuk sekiz litre civarında yaktığını tahmin ediyorum bu araçlar. Evet arkadaşlar, şimdi sıfır yüz testine geçiyorum. Evet, radyomuz da açıldığı zaman bu şekilde ekranı arkadaşlar.
Aracımız sadece dokuz bin üç yüz kilometrede arkadaşlar, gördüğünüz gibi çok sağ olsunlar bize yeni bir araç verdiler test etmemiz için. Testimizi burada sonlandırıyoruz. Başka bir testte görüşmek üzere, başka bir araç testinde görüşmek üzere. Hoşça kalın.